Merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün kız gözünden Mercedes A Sedan inceliyoruz. Yanımda gördüğünüz araba A200 AMG, yani AMG paketli bir arabadan bahsediyoruz. A Sedan Mercedes'in ilk kompakt sedanı. Kompakt ne demek diyecek olursanız da C segmentindeki 4 metre 10 santim ve 4 metre 60 santim arasındaki modellere dönüyor ve bu modeliyle de Mercedes'in ilk kompakt sedanı. A Sedan Mercedes'teki A'nın 4. nesli, yani hatchback modelleri ve diğer modellerinin yanı sıra A Sedan 4. neslini temsil ediyor. Ve aynı zamanda bu tasarımıyla birlikte hatchback kardeşinden daha agresif duran ve de daha oturaklı bir tasarım elde ettiler. Yanımda gördüğünüz arabanın en fazla söylenilen şeylerinden biri CLA varken A Sedan'a ne gerek var? Ama A Sedan'dan boyut olarak daha farklı, agresiflik olarak daha farklı, sportif çizgileri olarak az da olsa farklı. CLA gerçekten çok göz kamaştırıcı ama A Sedan'ın da ben yerinin farklı olduğunu düşünüyorum. Zaten bu araba ilk çıktığı zaman 2019'da çıktı bu araba. 2019'da lansmanı yapıldı. Bu arabada yaklaşık 1-2 ay önce alınan 2020 model çıkışlı bir araba. 2019'da lansmanı yapıldıktan sonra taraflar ikiye bölündü. Sevildi mi, sevilmedi mi? A serisinde sedana gerek var mıydı, yok muydu? Bana kalırsanız A Sedan Mercedes'te güzel bir yer elde ettiğini düşünüyorum kompakt sınıfta. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtirseniz mutlu olurum. Yanımda gördüğünüz araba AMG bir paket araba. Bana kalsa hangi pakette alırdınız diye ben gidip AMG alırdım. Niye diyecek olursanız arabanın AMG olarak bence çok farklı özellikleri var. Yani çok farklı dediğim küçük küçük tasarımlar. Jantlarının farklı olsun. Tabii jantları opsiyon olarak farklı alabiliyorsunuz ama ön taraftaki giriş menfezlerinin farklı olması olsun. Yani style versiyonundan birazcık daha farklı bir versiyon olduğunu söyleyebilirim. Daha çok ilgimi çeken bir versiyon olduğunu değinmek gerek. Biliyorsunuz ki GLA'da ben AMG pakete ne gerek var diye bir çıkışım yapmıştım ama bence A Sedan'da AMG pakete gerek var gibi geliyor bana. Gelelim ülkemizdeki paketlerine. Style, Progressive ve de AMG paketleri bulunuyor. Tabi motor özellikleri olarak farklı bölümlere gidiyor. Mesela AMG paketinde dizel motor ülkemizde sunulmuyor sedan versiyonunda. Dizel olarak Style'da 1.5 dizel motor sunuluyor. Tabi motor özelliklerine birazdan geçeriz. Motor özelliklerine geçmeden önce kanalı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın diyorum. Umarım bu araba serilerini anlatışımdan memnun kalıyorsunuzdur.
Hadi gelin sizle birlikte bu güzel kaputun altındaki motor hakkında konuşalım. Güzel kaputun altındaki güzel motor diyorum ama hacmen falan birazcık küçük bir motor ama tabii ki Mercedes motoru gayet etkili bir motor. Gördüğünüz üzere kaputta amortisör var. Bu bayağı premium sınıfların güzel özellikleri. Gelelim bu kaputun altındaki motorun teknik özelliklerine. Yanında gördüğünüz motor 1.3 turbo beslemeli, benzinli, 1332 cc'lik 4 silindir, 163 beygir gücüne sahip ve 260 Nm tork üreten bir motora sahip. Tabii ülkemiz standartlarında böyle küçük hacimli motor kullanmak zorunda kalıyoruz ama 1.3 motor etkili mi diyecek olursanız 0-100'ünün değeri 8,1. Yani çok da kötü bir motor olduğunu söyleyemeyeceğim. Zaten Mercedes motoru ne kadar kötü bir şey bekleyebilirsiniz ki. Şanzımanda 7 ileri DCT şanzıman var ve testlerinizde gayet hızlı bir şekilde cevap verdiğini söyleyebilirim. Çift kavramalı bir şanzıman. Çift kavramalı şanzıman şehir içerisinde bazen kafasını cozutabiliyormuş araba yorumcularının dediğine göre ama gayet sizi sportif kullanımında bile pozitif yönde etkileyecek bir şanzımana sahip olduğunu söyleyebilirim. Fabrika verilerinin 0-100'ünün 8,1 saniyesi ne karşılık olarak da 230 maksimum hızı var. Tabi bunlar fabrika verisi, çok da şey etmemek lazım. Ona bakarsanız bu arabanın fabrika verisi tüketim değeri de şehir içi 6,6 ve de şehir dışı da 4,8'lik bir değere sahip ama tabi bunları kullandığınızda bu değerler hayli hayli değişen değerler. Çok da fabrika verilerine güvenmemek gerek. Onlar ideal ortamlarda yapılan değerler. Peki ülkemizde daha demin saydım birazını ama hangi motor özellikleri sunuluyor diyecek olursanız da size 1.5 ve 1.3 motoru var. Zaten 1.3'ünün yanında inceliyoruz. 1.5'i de dizel olan motoru. Arabanın kilosu nasıl derseniz de 1391 kilosu var. Geldim arabanın ön tasarımına. Arabanın ön tasarımına baktığınızda o en başta bahsettiğim agresif çizgiler bence çok şık durduğunu söyleyebilirim. Arabayı incelediğimizde burada ilgimizi çeken şey o büyük BMW logosu diyecektim. Ne alakası?
Sen ne bugün BMW ya?
Arabaya ilk baş baktığınız zaman o büyük Mercedes logosu dikkatinizi çekiyor ve buradan elmastan esinlenmiş Diamond ızgarası bulunuyor. O Diamond ızgaradaki buradaki güzel çizgiler bence farın bu şuradaki çizgileriyle çok uyumlu durduğunu söyleyebilirim. Hazır fara geçmişken de far hakkında da konuşalım. Burada Motobeat sistemin farları var. Yaklaşık 8000 TL fark ödemeniz gerekiyor bu farları almak için de. Ve burada L formu çok güzel duruyor. Sabah olduğunda bile çok şık görseller yakalayabileceğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda bu araba AMG paketli bir araba olduğu için de panjurun alt tarafında da burada kromdan bir difüzörü var ve çok şık duruyor. Difüzörün yan tarafına geldiğinizde de burada hava girişleri bulunuyor. Bu hava girişleri zaten arabanın aerodinamiğiyle çok iyi bir uyumu içerisinde çalıştığını söyleyebilirim. 0.22 sürtünme katsayısı var. BMW 5 serisiyle aynı, sanki burada size kafadan sallıyormuşum gibi gözükebilir ama sallamıyorum. Aynı zamanda bu hava girişlerinin de başka bir yararı da buradaki frenleri soğutmaya yarayan bir bölüm. Frenler demişken burada arkaya bakarken de lastiklere de değinelim. Burada tamı tamına 18 inç 5 kollu bir AMG jantı görüyorsunuz. 18 inç değil mi? Niye bana öyle garip garip bakıyorsun?
Bence 18 değil mi?
18 inç Mertcan. Nasıl 18? Ne bu? 17 mi diyeceğim bunu? Küçücük. Ben bu jantları çok beğeniyorum şahsen. Özellikle bu jantlardaki AMG yazısının çok şık durduğunu söyleyebilirim. Dikkatinizi çekecek diğer şey de bu arabanın şu çizgisinden bahsedebilirim. Ön fardan en arka stopa kadar giden bir çizgisi var ve arabayı kaslı gösteren diğer özelliklerden biri. Daha sonra bu çizgi dışında söyleyebileceğim diğer şeyler de bu panoramik cam tavan. Panoramik cam tavan diyorum ama sunroof diye geçiyor. Yani sunroof birazcık daha küçük olur benim bildiğim ama cam tavanda en güzel özelliklerinden biri. Camlar açılırken aynı zamanda panoramik sunroof da açılıyor. Açılışı çok şık duruyor. Yani ne bileyim, şu an çok hoşuma gitti araba. Zaten hoşuma gidiyor. Açılmışken şuna da değineyim. Üst taraftaki bu rüzgarlık da sizin arabanızın hızına göre kendini ayarlayan bir teknolojiye sahip. Bu da gerçekten güzel özellik olduğunu söyleyebilirim. Nasıl? Çok güzel değil mi? Kapatma tuşuna basılı tuttuğunuzda camlar kapandığı gibi sunroof da kapanıyor. Gelin şimdi arabanın arka tarafını inceleyelim. Geldik arabanın arka tasarımına. Arabanın arka tasarımına baktığınız zaman ilk baş dikkatinizi çeken şeyler bu oval formlu led stoplar. İki parçadan oluşuyor ve bence bu stoplar arabanın çizgisiyle çok uyumlu. Zaten örneği de yok. Yeni bir model çıkardığı için de yeni bir sedan, yani A sedanın bir ondan önceki serisi de olmadığı için gayet farklı, güzel bir stopu olduğunu düşünüyorum ki aynı zamanda şuna da değinmek istiyorum. Şu an Mercedes bütün çıkardığı, yani aslında bütün premium sınıftaki arabalar, yeni çıkardığı tüm modellerin neredeyse birbirlerinin kardeşleri gibiler. Bence bu tasarımlar bana çok garip geliyor ama tabii ki bunu da yavaş yavaş gözümüz alışır. İleride hatta o birbirinden çok farklı olan tasarımlar bize garip gelmeye bile başlayabilir. Neyse, buna değinmek istedim. Yeni çıkan S serisinde mesela sanki A serisinin böyle hafif böyle yanlışlıkla şöyle yapmışlar da S serisi çıkmış gibi geliyor bana. Tabii bunun hakkında sizin yorumlarınız neler? Bunu sevenler de vardır. Bana farklı geliyor. Arka tarafı incelediğinizde burada A200 yazısı var. Tabii bu tarafa geçmeden önce şuradaki bir hava çıkışını söylemek gerek. Burada hava çıkışı varmış gibi gözüküyor ama hava çıkışı yok. Arabanın ön tarafta hava girişi var diye buraya hava çıkışı formu eklemek istemişler. Yan tarafa geldiğiniz zaman burada iki tane sahte egzoz çıkışı görüyorsunuz. Yan tarafında ise bence çok güzel duran bir difüzöre sahip. Arabanın AMG olmasından kaynaklanan bir difüzör. Gelelim bagaj hacmine. Burada elektrikli bir bagajınız yok. Yani tabii tuşa basınca kendiliğinden açılıyor da elektrikli bagaj yok. Burada opsiyon olarak alınıyor. Opsiyon yeri de zaten boş. Bu bagaj bir sedan bagajı. Kompakt bir sedan bagajı. 420 litre. Yani gayet yeterli. Yükleme alanı dikdörtgen. Yeterli bir bagajı var. Burada 4 tane de kancası var. Aynı zamanda ön koltukları da şuradaki kulakçıklar var. Onları çekip yatırabiliyorsunuz. Buradan bastıktan sonra önden itlemeniz gerekiyor. Bunlar da elektrikli değiller. Kendiniz kapatıyorsunuz. Şöyle. Yumuşak kapatmama rağmen kapandı, garip. Gelin arabanın iç tasarımına Geldik arabanın arka koltuklarına. Arabanın arka koltukları AMG paketinden dolayı siyah. Aynı zamanda bu arabada gece paketi de var. Gece paketinden dolayı da siyah. Ön tarafta söylemeyi unuttum ama gece paketlerinin... Sorgulayıcı bir bakış atıyorsun bana. Ben çok yanlış söylüyormuşum gibi görünüyor.
Hayır. Gözümü nasıl görüyorsun ki?
Sorgulayıcı.
Lan gözümü nasıl görüyorsun?
Gözüküyor bu arada gözün. Neyse bak böyle çok sonra video 10 dakika oluyor. Ben 5 gün uğraşıyorum editiyle. Ön tarafta söylemeyi unuttum ama bu arabanın gece paketi olduğu için de siyah detayları daha bir siyah. O yüzden de arabanın agresif görünmesinde pozitif anlamda etki ettiğini söyleyebilirim. Arabanın anahtarına geleyim. Klasik bir Mercedes anahtarı var elimde gördüğünüz. Baya baya klasik yani. Pek bir özelliği yok.
Ne istiyorsun anahtardan?
<laughs> Niye anahtarı kötüledim ki ben şimdi?
<laughs> Aynen.
Geldik arabanın dizbaş mesafesine. Ben yine 1,5 olduğum için dizbaş mesafesi olarak bayağı var yani. Bayağı rahatım ama arabanın arkası dar normal. İnsanları 1,70 insan oturduğunda bayağı dar hissediyor ki bu koltuk birazcık önde durmasına rağmen. Arabada en sevdiğim özelliklerinden biri daha demin söylediğim gece paketinden dolayı ve AMG paketinden dolayı olan alkantara koltuklar. O kadar güzeller ki kırmızı, özellikle kırmızı sevmem ben ama kırmızı ayakkabı giydim. Ne mantıklı oldu şimdi bu. Yani yarı deri yarı alkantara koltukları. Burada özellikle dikişlerin kırmızı olması bence çok güzel özelliklerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Peki arabanın küçük eşya gözleri açısından neleri var diyecekseniz burada su koyma alanları var. Şurada küçük bir alan var. Küçük bir 5 volt çıkışı olan, Type-C çıkışları olan bölüm var. Yanında küçük bir çöp alanı gibi bir alan var. Ön koltuğun arkasında küçük bir cep bulunuyor. Çok da küçük değil. Ben arabanın en sevdiğim diğer özelliklerinden biri de bu kapı tutma kolları. Çok güzel duruyor. Bence şıklar yani, bayağı güzel düşünmüşler, yapmışlar yani. Kol dayaması yok bu arabada. Kol dayaması opsiyon olarak alınıyor. Tamı tamına 3154 TL'lik bir opsiyonu var bu arabada kol dayamasının. Çünkü bakmışlar ki kol dayamasını aslında çok insanlar kullanmıyor. Biz de bunu opsiyon ekleyelim, maliyetten düşürelim diye düşünmüşler. Mantıklı düşünmüşler. Kaç kişi kol dayaması kullanıyor. Ama tabii böyle şeyler premium sınıfta opsiyon olması da bir garip. Karanlık açısına da değinecek olursanız şu an biz içeriye biraz ışık girsin diye cam tavanı açmış bulunuyoruz ama tabii siyahlıktan dolayı hafif bir karanlık hissediyorsunuz arabanın içerisindeki. Ama ön koltuğa geçtiğinizde o karanlık maranlık pek etki etmiyor size. Gelin ön tarafa bakalım. Geldik Mercedes A Sedan'ın iç tasarımına. Mercedes A Sedan'ın kokpiti ilk GLA ile neredeyse aynı ama bir renk bir arabayı bu kadar mı değiştirir demek gerçekten çok doğru. Çok güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Bir de bu araba AMG paketi olduğu için direksiyonu da farklı. Peki arabayı şöyle incelediğimizde neler var? Burada hafızalı koltuk sistemi var. Kapıda da alkantara detaylar tabii ki var. Alt tarafta çok güzel bir kapı tutma kolu var. Kapı tutma kolu deniyor herhalde. Yan tarafa geldiğimizde burada fark freni var. Farları kontrol edebileceğiniz tuşlar var ve burada çok güzel bir direksiyon var. Aynı zamanda AMG olduğu için de kulakçıkları da var. Arka tarafında çok güzel direksiyon. Gerçekten nasıl anlatacağım bilmiyorum ama çok güzel. Yani çok hoşuma gidiyor. Ben galiba yanlışlıkla Mercedes'te olacağım. BMW seviyorum normal şartlarda ama burada tuşların çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim size. Özellikle buradaki küçük dokunmatik bir tuşu var. Çok işlevsel. Yan tarafa doğru geldiğimizde şu kadranı ve multimedya sisteminin sonradan değiniriz. Zaten multimedya sistemi hakkında konuşacağımız çok şey var. Burada uçak türbününden esinlenilmiş hava giriş menfezleri var. Şu gözlüğümü de çıkartayım. İçerisi karanlık çünkü. İklimlendirmenin aşağı tarafına İndiğimde burada çok güzel tuşlar olduğunu söyleyebilirim. Klimayı açma kapatma tuşları falan çok şık. Tuşların alt tarafına da geldiğinizde burada çok güzel bir küçük eşya göz var. Böyle elinizle itleyip açıyorsunuz. İki tane su koyabileceğiniz çıkış var. Burada 5 voltluk sanırım. Type-C çıkışı da var. Opsiyon olarak burayı telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir alanda yaptırabiliyorsunuz. Tabii bunların fiyatları var. Kendinize doğru çektiğinizde de kapanıyor. Arka tarafa gördüğünüzde burada bilek dayamalı bir touchpad'iniz var. GLA'da bunu zaten çok detaylı anlatmıştım. GLA videomda şuradan ulaşabilirsiniz. <laughs> Yan tarafında burada ses açma kapama düğmeleri var. Burada Sport, Comfort, Eco bunları deneyimleyebildiğiniz düğmeler var. Park sensörü var. Bu park sensörü de aynı zamanda opsiyon olarak alınıyor. Onun fiyatını da bakmıştım. Hazır bakmış anlatıyorken söyleyeyim. 360 derece park sensörüne sahip olmak istiyorsanız ama gerçekten çok güzel bir arttırılmış gerçekliği var. Tamı tamına fiyatı 7000 TL civarlarında gezen bir fiyatı var. Yani iç tasarımdan sonra fiyatlarına gireceğim ama orada zaten söylediğim fiyatlar da anahtar teslimi, yani ideal anahtar teslim fiyatı, yani bazı paketlerde bunlar da etkileniyor. Tabii ideal anahtar teslim fiyatında şu eklenti yok. Bir tane eklentisi var mesela arabanın ısıtmalı cam suyu eklentisi 2000 TL falan parası var. Bunlar tabii tavsiye edilen anahtar teslim fiyatına eklenemeyen opsiyonlar. Aynı zamanda opsiyonlardan da bahsetmişken de burada sürücü koltuğu elektrikli ama seyirci koltuğu seyirci mi? Yolcu. Seyirci demişim öbür videoda da zaten.
Harbi mi?
Aynı zamanda opsiyonlardan bahsetmişken de söyleyeyim. Sürücü koltuğu burada elektrikli ama yolcu koltuğu elektriksiz. Tabii bu yolcu koltuğunu da elektrikli klasmana çıkartabiliyorsunuz. Ama mesela size şöyle söyleyeyim. M-Box sistemi olunca mı öyle bir ismi var. Isıtmalı koltuklar falan ekleniyor. Tabii bunlar plus plus diye böyle sistemler artıyor. Farklı farklı fiyatlara geliyor. O zaman bu konfor ekipmanları yolculara da geçiyor. Onu söyleyebilirim. Diğer Mercedes'lerde çok fazla ambiyans aydınlatmasına değinmiştim. Burada da değineyim. Bu arabada da 64 farklı ambiyans aydınlatması var. Gayet yeterli ve çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Arabanın içerisi gece kulübüne benziyor adeta. Gelelim bu arabanın multimedya sistemine. Önümde küçük bir kadran var. Yanımda da 10,25 inçlik bir kadran var. Bunun fiyatını arttırdığınız zaman opsiyon olarak buradaki kadranlar birleşik oluyor. Şöyle şuradaki siyahlık yok oluyor. Bana çok batmayan bir özellik ama bazı kullanan insanlara batıyor. Buradaki multimedya sistemine değinecek olursak. Bu multimedya sisteminin en büyük özelliği Hey Mercedes diye bir yardımcı asistanının olması. Bu MiBox multimedya sistemi var bu sistemde ve sizi kişiselleştiriyor. Mesela araba kullanmanıza göre mesela pazartesi sabahları ilk ne yapıyorsunuz? Mesela annenizi arıyorsanız pazartesi sabah size annenizi aramanıza dair bir uyarı gösteriyor ama bunu siz ayarlamıyorsunuz. O size göre ayarlıyor. Mesela arabanın sürüşünüz olarak hep trafikte mi kullanıyorsunuz? O zaman trafiğinize göre bir sürüş modu belirliyor. Veya her mesela salı sabahı kalktığınızda başka aynı şarkıyı dinliyorsanız siz arabaya bindiğiniz anda o salı sabahı dinlediğiniz şarkıyı açıyor. Yani yeterince kişiselleştirilmiş bir multimedya sistemi var. Ve aynı zamanda bu arabada Hey Mercedes özelliği var. Şimdi size arabayı çalıştırıp telefonumu bağlayıp Hey Mercedes özelliğini göstereceğim. Bu kişisel asistan hakkında konuşalım birazcık. Bu sizin aramalarınıza cevap veren, iklimlendirmeyi istediğinize göre ayarlayan, ambiyans rengini bile değiştirebilen, hatta sunroof'u bile kapatabilen bir kişisel asistan. Ama bu asistanın Türkçe versiyonu birazcık daha az desteklediğini söyleyebilirim. Bir tane deneyelim. Hey Mercedes.
Mesela işte hava sıcak dediğimde o bana klimayı açıyor mesela. Hey Mercedes, hava çok sıcak.
Sizi dinliyorum. Sıcaklığı 19 dereceye ayarlıyorum.
Mesela şu an klimayı açtı ve size şunu söyleyebilirim. Hazır klimayı açmışken hava çok sıcak dediğim için o soğuk klimayı açtı tabii ki. Ve buradaki soğuk klimayı açtıktan sonra mavi ışıklar çıkartıyor. Tabii bu arabanın ambiyans aydınlatması şu an pembede olduğu için pembe ışıklar çıkartıyor ama sonuç olarak ışık çıkartıyor yani. <laughs> Önemli olan detay bu. Multimedya sisteminden bahsedeceğimi söylemiştim. Burada ambiyans aydınlatması hakkında birkaç tane görsel göstereyim size. Renklerinin ne kadar çok olduğunu şuradan bakabiliyorsunuz. Çok renkli yapabiliyorsunuz. Şuradan bildiğiniz hepsini seçebiliyorsunuz. Çok garip. Neyse, bayağı eğlenceli yani. Eğlenirsiniz bunlarla. Daha sonra aşağı doğru indiğinizde burada seyir, deneyim, verimlilik gibi statüler var. Buradaki kadranınızı değiştiriyorlar. Mesela seyir halindeki moda geçtiğiniz zaman burada kadranınız önünüzdeki arabayı şerit takip mesafesini gösteren şekillere geliyor. Buradaki o dediğim çok kullanışlı tuşlardan da şuradan yandan gösterebiliyorsunuz. Mesela sistem pasif diyor, mola kaç saat önce verdiğinizi söylüyor, dikkat seviyenizi ölçüyor. Gerçekten bence çok güzel bir özellik. Yan tarafında da benim sevdiğim daha güzel olan bir özellik var. Hemen onu açayım size. Deneyim özelliği. Buradaki ekranınızı sportif yapıyor. Sarı bir kadrana çeviriyor. Özellikle şurada bir gösterge var. Gaza bastığınız zaman motorun ne kadar tork ürettiğini gösterebiliyor size. Gerçekten çok o kadar güzel ki. Yani çok aşık oldum yine, niye bilmiyorum. Gidip kendime A Sedan alacağım bir tane.
Sadece A Sedan'da mı var bu özellik? C63 almıyor.
Yani sonuç olarak çok beğendiğim bir özellik. Multimedya sistemi konuda çok başarılı. Arabayı kapatınca o fonksiyon tabii devre dışı çıkıyor. Burada dokunmatiğinden gayet ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada size dokunmatik, touchpad'de dokunmatik. Gayet sizin isteklerinize cevap veren bir şey. Multimedya sisteminden bahsetmişken şundan da bahsedelim. Bu arabanın S-Class'ın güvenlik ekipman seviyesinde bir ekipman seviyesi var. Tabii ki bu arabayı kullanan, deneyimlenen kişilerden konuştuğum kadarıyla arabaya bindikleri gibi ilk işi o ekipmanları kapatmak. Çünkü bazen sollama yapmak istediğinizde sizi zorla şeride çeviriyor. Siz farkında olmadan gereksiz bir frene basıyor. Yani kazaya sebebiyet verebilecek ekipmanlar bence. Ama tabii ki ana yolda, otoyolda kullandığınız zaman bunlar değişebilir. Benim dediğim şeyler arka yollarda kullanırken hani sol şeritte gitseniz, sağ şeride birden geçseniz bir fark olmayacak yollarda sizi kazaya sebebiyet verecek ekipmanlar olduğunu söyleyebilirim. Yukarıya doğru baktığınızda burada sunroof'u kontrol edebiliyorsunuz. Sunroof dediğim gibi dışarıdan açıldığında da çok şık gözüküyor. İçeriden de güzel bir ışık verdiğini söyleyebilirim. Arabanın iç tasarımı bu kadar. Gerçekten çok fazla konuştum ama ben bu yeni keşfettim multimedya sisteminin böyle kullanabildiğinizde, o yüzden bu kadar çok konuştum. Yoksa GLA'da da bu sistem vardı mesela ama o zaman bilmiyordum. Tabii bu arabanın bu kadar güzel şeylere sahip olmasının bir ücreti, bir karşılığı var. Gelin hep birlikte arabanın ön tasarımında bu arabanın fiyatları hakkında konuşalım. Videomuzun sonuna geldik. Tabii ki rakiplerine ve fiyatına değinmek gerek. Rakipleri A3 Sedan diye geçiyor. Yani çok da Yo, direkt odur yani.
Çok da değil yani.
Çok da değil yani. Direkt A3 Sedan.
A mı sedan o A.
<laughs> Nasıl satayım ya? Hep bir sallama derdindeyim. Rakipleri A3 Sedan diye biliyorum. BMW'de rakibi nedir? Bir kasasının sedan olmadığına göre. BMW'de rakibi yok deyip geçebiliriz herhalde. Fiyatları nasıl diyecek olursanız. Yanımda gördüğünüz araba A200 AMG paketli bir araba. A200 AMG fiyatı şu an sitesine girip baktığınızda 436.000 TL fiyatlarına geziyor. Aynı zamanda A180 dizel style pakette 384.000 TL civarlarında. Peki bu arabayı bir ay öncesinde alınmış, yani bir ay değil bayağı zaman oldu galiba. 3 ay öncesinde alırken 400.000 TL civarlarını almışlardı. Bu son ÖTV zammından sonra fiyatlar bu kadar arttı. Ve size şunu söyleyebilirim ki bu araba hakkında yazı hazırlarken bir dergiden araştırma yapıyordum ve Türkiye'deki satış fiyatı, yani tavsiye edilen satış anahtar teslim fiyatının 261.000 TL olacağını söyleyerek yola çıkılmış bir arabadan bahsediyoruz. Tabii ki 2019'da basılan bir yazıdan bahsediyoruz. Araba neredeyse bir senede 200.000 TL fark yemiş. Diyecek bir şey yok. Peki bana sorsanız ben bu arabaya 400.000 küsür TL verip bu arabayı alır mıyım diye. Gerçekten arabanın içerisi o kadar hoş ki ben gidip alırım sanki yani. Niye almayayım ki? <laughs> Onun yerine gidip A3 Sedan alır mıyım? Ha, şöyle sorsanız onun yerine gidip A3 Sedan alır mısın diye, onun yerine gelip A Sedan alırım. Bence daha güzel. Siz ne olsanız ne yaparsınız? Şuradaki ankete katılarak cevap verebilirsiniz. <laughs> Anket yapacağım bu arada.
Anket var mı sende?
Evet yapabiliyorum. Yaptım şu an, katılın. Ve videomuzun sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyebildiyseniz. <laughs> Çünkü ben kendimi bu kadar izleyemiyorum. Ve videomuzun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi, videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Mercedes serisinin galiba 3. videosunu çekmiş bulunuyoruz. A Sedan gerçekten bence çok şık. Instagram hesabımdan Serrally'den beni takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu üstümdeki arabayla uyumlu Mercedes tişörtünü de buradan ulaşabilirsiniz. Bu Mercedes tişörtü Formula 1 tişörtü. Serrally Instagram hesabında ara sıra da olsa Formula 1'e dair paylaşımlar da yapıyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.